Biz O hali iş dünyamız daha rahat etsin diye getirdik. Grev tehdidi olan yere O halden istifade etmeleri ile anında müdahale ediyoruz. Diyoruz ki hayır, burada greve müsaade etmiyoruz. Çünkü iş dünyamızı sarsamazsınız. Biz de bunun için O hali kullanıyoruz. iki bin on yedi yılında sarf edilmiş cümleler. Sayın Cumhurbaşkanı keşke sermayenin yanında olduğu kadar işçilerin de yanında olsaydı. Bizim beklentimiz budur. Örneğin Çaykur'un çalışan mevsimlik işçileri sadece altı ay çalışmak suretiyle emekli olamayacaklarını biliyorlar. Bu meclis kürsüsünden defalarca onlar adına, mevsimlik çalışanlar adına rica ettik. Ne yazık ki e, kulak verilmedi. Çaykur işçilerine yine verilen kadro sözü tutulmadığı gibi işsizlik fonundan en azından yararlandırılmamaları, bu fonun başka yerlerde kullanılmaları, başka amaçla kullanılmaları büyük bir garabettir.